Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ön cephe bizden tarafa bu ev satılıktır. Triplex evdir. Fiyatı dokuz yüz bin T L'dir. Bahçelidir, ön cephedir. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde fiyatı dokuz yüz bin T L'dir. Evimize bakmaya gidelim. Adresleri de söyleyeceğim size. Girişi ayrı, müstakildir. Bitişik nizamdır ama girişi ayrıdır. Kendine ait ufak da olsa bir bahçesi vardır. Önü açıktır. Gel babacığım. Evet, önünde böyle bir bahçemiz var. Geçen yıl ben sunmuştum bu evleri size. Hepsi satıldı, bir tane kaldı. Değerli arkadaşlar, geçen yıldan bu yana zaten her şey arttı. Bu bölgede bir tane sekiz yüz altmış beşe var arka cephe, bir tane dokuz yüze var. Bu da dokuz yüze var. Başka da bu fiyatlara kalmadı buralarda. Karşı tarafta Yönder Koleji'ni gösterir misin? Sevgili arkadaşlar, o kolejin olduğu yer yeni inşaatlar yapılıyor ve bitenler de var. üç milyon altı yüz elli bin lira Bekir abinin evleri. Orada o rakamlara da var. üç altı yüz elli, ileride başka yerler var. iki bin lira, iki yüz elli, iki iki yüz elli, bir yedi yüze var. Bu evde dokuz yüz bin T L. Böyle bir göster babam. Bahçeyi göster. Evet, bu bahçe tamamen bize ait. Bu bahçe tamamen bize ait. Affedersin. Heh, komşu da bu yoldan arkaya gidiyor. Evet, arada böyle bir duvar var. Komşumuz bu yoldan arkaya gidiyor. Gel babam. Evet, çelik kapımızdan geldik. Burası salonumuz. Mutfak da bu tarafta. Evet. Şehrin kurum ve kuruluşlarına yürüme mesafesindedir. Yönder Koleji, Cumhuriyet Okulu hemen yanındadır. Çocuklar varsa çocuklu aileler için iyidir. Yanında alışverişler var. Altınkum merkeze dört buçuk beş kilometredir. İmbat Koyu'na sanırsam iki kilometre vardır. Burası salonumuz. İki tane sürgülü kapımız var. Evet. Mutfağı da dilersen yakında bir gösterelim. Arkadaşlar beş yüz bin T L ben evler paylaştım. Onlar satıldı. Şu anda bir tane beş yüz bin T L bir ev var Akbük'te. Bayağı eski, sahibi hanımefendi, hemşerim, Karslı annemiz diyor ki ben sattım satmayın. beş yüz liradan da hiç pazarlık yapmaz. Bir tane altı yüz elli bine var. Bu ileride paylaştım. İşte yedi yüz bine Hisar Mahallesi'nde iki üç yaşında Bir tane ev var, bir de yanında yedi yüz elliye var. Artık yani uygun evler yok. Eğer olsa da bilgi kirliliğidir. Doğru değildir. Onu söyleyeyim. Evet. Şimdi genelde diyorsunuz ya lavabo salonu ortasında. Bu arkadaş böyle gizlemiş bir ayak yolu. Evet, bu merdiven altına böyle bir ayak yolu koymuş. Değerli arkadaşlar, orayı da size sunmaya çalışıyoruz. Fiyatı dokuz yüz bin T L ve zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Çıkar çıkmaz, biraz daha çevir onu, iyice çevir. Heh, çıkar çıkmaz burada bir banyomuz var arkadaşlar. Duşakabini var, Hilton dolap var. Evet, camlı mamlı duşakabini var. Temizlik malzemesi koymuşlar. Bu kapının arkasında da bir oturma taşı var. Evet, geldik. Oda bir. Oda bir. Babam böyle balkondan çevreyi de göster. O ağaçlı maaşlı yeri göster. Heh. Evet. Değerli arkadaşlar. Oda biri gösterdik. Önünde de bir balkon var. Heh. Evet. Gel babacığım. Hadi gel diğer odayı da gösterelim. Bu da evin ikinci odası. Bu oda cidden büyük. Sevgili arkadaşlar, ikinci odayı da gösterdik. Zemin üstü birinci kattayız. Evet, yeni sıfır iskanı alınmış. Kaloriferin altyapısı var. Ve şimdi bakalım, yukarı çıkalım. Gel babacığım. Üçüncü odamıza da bakalım. Ha ha. Bu da bizim üçüncü odamız. Çatı katındayız değerli arkadaşlar. Kafa değmiyor, yüksektir üçüncü odamız. Altta bu parkeler falan iyi yapılmış. Evet, bugün pandeminin yasaklarının kaldırıldığı gün kuaföre gidecektik. Sıra yok. Herkes sabahın köründe saldırmış. Bu banyoyu da göster, ikinci banyoyu babam.
Evet. Bu da bizim ikinci banyomuz. Ve değerli arkadaşlar geldik geldik geldik. Burada da bir terasımız var. Burada da bir terasımız var. Evet. Bu da bizim terasımız. O tarafları bir daha göster babam. Manzaramız da işte böyle ağaçlara maaşlara bakıyor. Okula bakıyor. Bana göre güzel bir ev. Fiyatı dokuz yüz bin lira. Evet. Hepsi satıldı. Bu kaldı. Burada da bir depo var. İki tane depomuz var. Bir burada bir de orada. Evet. Tamam, kapatıyorum. Sevgili arkadaşlar, söylemeden geçemeyeceğim, insanın kendisiyle barışık olması kadar güzel bir şey yok. İnsan kendisiyle barışık yok. Bu müteahhitler, emlakçılar bunları yükseltti. Yok sıra, Sırat Köprüsü'nden geçersen köprüden düş, cehenneme gir falan şu bu. Yani <laughs> benim haddim değil. Şimdi ben de neticede sanatçı değilim, müzisyen değilim. İşte ne bileyim yani kimse pandomima yapmam, tiyatrocu da değilim. E, izleyenlere de ben haliyle kendimce böyle bir şeyler söylemek zorundayım. Ya kendinizle barışık olun. Yani dünya senin olsa ne olur? Bazen insanın zaman zaman ruh hali mevsimsel mi nedir değişiyor. Yani alamıyorsan beddua etmenin ne anlamı var? E, üç dört adam satmıyor evini, biz ne yapalım? Biz de istiyoruz ki bir büyük fabrikanın sahibi olsaydık ya da müdürü ya da işte temsilcisi bir şey olsaydık. E, gelmişiz bu işi yapıyoruz, sunuyoruz. Adam diyor ki üç bin, iki dokuz yüz, bir diyor, dokuz yüz diyor işte. E şimdi yok yani işte arkadaşlar yapmaz bu, almayın. Allah bunlar Sırat Köprüsü'ne düşsünler. Bunlar hepsi ölsün, bunlar kahrolsun, FETÖ gibi beddua etmenin anlamı yok. Dolayısıyla kendimizle barışık olalım. Ev gelir gider. Bence o beddua yapan bir adam ev alsa da kıymeti yok. Çünkü psikolojisi bozuk. Değerli arkadaşlar, böyle burası ufak bir teras da olsa güzel halay çekilir. Hayatınız en güzel halaylar eşliğinde geçsin. Güzel müzikler, kulağa hoş gelen laflar, sizi mutlu edecek ne varsa hepsi sizin olsun. Ev olsa olmasa önemli değil. Gök kubbe zaten büyük bir şeydir. O yüzden altında yaşıyoruz. Yağmur da yağsa, dolu da yağsa evimiz var işte gök kubbe altında. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.